Merhaba güzel insanlar, Rehber Emin ben. Bu videomda sizlere Avusturya'nın başkenti Viyana'yı tanıtmaya çalışacağım. Bizim Orta Avrupa turlarında ziyaret ettiğimiz önemli durak noktalarından bir tanesidir Viyana. Tabii Viyana şehir olarak tarihi çok eski çağlara kadar dayanan Avrupa'nın en önemli şehirlerinden bir tanesi. Son yıllarda yapılan çeşitli araştırmalar neticesinde Avrupa'da yaşanabilecek en iyi şehir olarak seçilmiş olan Viyana'da çok sayıda saraylar, müzeler, opera binaları gibi yapılar şehrin en önemli yapıları arasında sayılabilir. Biz de gezimiz esnasında ilk ziyaret ettiğimiz noktalardan bir tanesi Viyana'nın kalbi olarak kabul edilen Stephanplatz'a gidiyoruz. Stephanplatz'da Aziz Stefan Katedrali bulunmaktadır. 1147 tarihinde inşa edilmiş olan katedral 137 metre yüksekliğinde, 70 metre genişliğinde Viyana'nın özgürlük sembolü olarak ifade edilir. Tabi tarih boyunca çok sayıda farklı tahribatlar görmüş ve en sonunda bugünkü görüntüsünü almış olan önemli bir katedraldir. Aynı zamanda Avusturya tarihinde farklı konularda bu katedralin üzerinde işlenir. Özellikle Osmanlı-Avusturya savaşlarında 2. Viyana kuşatması sonrasında Osmanlı ordusunun geri çekilmesiyle geride bırakmış olduğu çeşitli metal silahlar, bunlar kalkanlar, mızraklar, benzeri şeyler daha sonradan savaş meydanından toparlanıp eritiliyor. Eritildikten sonra ise Aziz Stefan Katedrali'nin Çan Kulesi yapılıyor. Bu Çan Kulesi ise 2. Dünya Savaşı esnasında katedral tahrip edilince yere düşüyor. Daha sonradan ise yeniden Çan Kulesi'ni Avusturyalılar yapıyorlar ve yaptıkları bu Çan Kulesi'nin üzerine ise Osmanlı askeri olan Yeniçeri sembollerini de koyarak bugünkü yerine ilave ediyorlar. Tabii ki sembol sadece bundan da bitmiyor. Stefan Katedrali'nin tam arka kısmında yine Osmanlı-Avusturya savaşlarını anlatan heykeller de bulunmakta. Bunlardan bir tanesi ise Osmanlı askerinin üzerine ayaklarını basmış olan rahip heykelidir. Turlarımıza gittiğimiz zaman bunların hikayelerini sırasıyla ziyaretçilerimize anlatıyoruz.
Aziz Stefan Katedrali'nin hemen yanından yolumuza devam ettiğimiz zaman Viyana'nın en önemli caddesi olan Graben Caddesi üzerine çıkıyoruz ki bu caddede dünyanın çeşitli yerlerinden oluşturulmuş olan marka dükkanların sıra sıra dizilmiş olduğu ve Viyana'nın gerçekten önemli ziyaret edilecek noktalarından bir tanesi karşımıza çıkıyor. Veba heykeli. Orta Çağ'dan itibaren Avrupa'da veba salgını çok olduğu için insanlar Tanrı'ya yalvarıp bu hastalıktan kurtulmak için çeşitli heykeller yapmışlar. Bunlardan en önemlisi ise Viyana'nın merkezinde bulunuyor. Graben Caddesi devamında ise yolumuz Hofburg Sarayı'na kadar çıkıyor. Hofburg Sarayı, Avusturya'yı uzun yıllar yönetmiş olan Habsburg Hanedanlığı'nın ikamet etmiş olduğu ve Avusturya'nın en büyük saraylarından bir tanesidir. Çok sayıda saray var fakat bu en büyüğü olarak ifade edilir. Bunun bahçe kısmında çeşitli heykeller bulunmakta. Bunları gruplarımızla beraber ziyaret ediyoruz. Daha sonra aynı sarayın hemen bitişiğinde ise çeşitli müzeler var. Bu müzelerden bir tanesi ise Doğa Tarihi Müzesi ve Sanat Tarihi Müzesi'dir. Bu da önemli bir müzedir. Hemen bu iki müzenin tam orta kısmında ise Avusturya'yı yaklaşık olarak 40 yıl yönetmiş olan İmparatoriçe Maria Theresie'nin de bir heykelinin bulunmuş olduğu meydan vardır. Bu meydana yine yakın mesafede bulunan farklı mimari eserler de var. Onlardan en önemlisi ise bugünkü Avusturya Parlamento binasıdır. Neoklasik üslupta yapılmış Yunan tapınak mimarisi görüntüsünde olan bir eserdir ki gerçekten sanatsal açıdan gösterişli olan bir yapıdır. Yine buna çok yakın olan Avusturya Belediye Binası, Rathaus binası da aynı bölgenin içerisinde bulunmaktadır. Tabii ki Avusturya dediğimiz zaman operası ve sanatı da çok önemlidir. Avusturya vals dediğimiz dansla dünyada ünlenmiştir. Vals ise başlangıcına baktığımız zaman öncelikle pek tercih edilmeyen ayıplı bir dans olarak kabul edilmiş. Fakat daha sonraki dönemlerde 19. yüzyılda ise Strauss ismindeki bir bestecinin bestelemiş olduğu yaklaşık 200 tane eser dünyanın çeşitli yerlerine ulaştıktan sonra vals dediğimiz dans popüler bir dans olmaya başlamış ve artık Avusturya'nın ve Viyana'nın bir sembolü haline gelmeye başlamıştır. Dolayısıyla Devlet Opera Binası dediğimiz bina yılda yaklaşık olarak 300 tane gösteriye sahne olan dünyanın en büyük gösteri sanatlarının sergilenmiş olduğu önemli bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Viyana'nın merkezinde sayılabilecek diğer noktalardan bir tanesi de Schönbrunn Sarayı'dır. Schönbrunn Sarayı önemli bir yapıdır. 18. yüzyılda inşa edilmiştir. Fakat ondan önceki dönemde sarayın bulunmuş olduğu yer 16. yüzyılda Avusturya topraklarının bulunmuş olduğu bölge Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu tarafından yönetildiği için Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian tarafından bir arazi satın alınıyor. Satın almış olduğu bu arazide dolaşırken tesadüfen yerden bir su içiyor. İçmiş olduğu bu suyu beğendiği için askerlerine emir veriyor. Buraya bir çeşme yapılmasını istiyor. Güzel çeşme anlamına da gelen Schönbrunn ismindeki bu saray burada 18. yüzyıl itibariyle inşa edilmeye başlanıyor. Sarayın bahçe kısmı barok üslupta yapılmış olan bir bahçesi bulunuyor. UNESCO tarafından ise Dünya Kültür Mirası listesi içerisine geçmiş olan bir saraydır. Aynı zamanda saray tabii ki içerisinde yaklaşık 1400 odası bulunmaktadır ki Avusturya'yı 40 yıl boyunca yönetmiş olan Maria Theresie'nin de kullanmış olduğu bir saraydı. Toplamda 15 tane çocuğu olmuştu ve 15 çocuğunu bu sarayda dünyaya getirmişti. Diğer bir imparatoriçe ise Elizabeth Sisi'ydi. Elizabeth Sisi ise bu sarayı yazlık saray olarak kullandı. Avusturya Devleti 19. yüzyılda Macar topraklarıyla birleşerek Avusturya Macaristan İmparatorluğu oldu ve Birinci Dünya Savaşı sonrası 1918 yılında ise Avusturya İmparatorluğu'nun yıkıldığını belgeleyen anlaşmada Schönbrunn Sarayı'nda imzalanarak böylelikle Avusturya İmparatorluğu tarih sahnesinden silinmiştir. Gerçekten hem manevi yönüyle hem sanatsal yönüyle hem de çevre düzenlemesiyle son derece etkili olan bir saraydır ve gezilerimiz esnasında Schönbrunn Sarayı'nı da ziyaret ediyoruz. Yine Viyana'ya çok yakın mesafede bulunan Viyana Ormanları dediğimiz kısımda Mayerling Av Köşkü bulunmaktadır. Gezimizdeki önemli durak noktalarından bir tanesi de burasıdır. Yine Viyana'ya çok fazla uzakta bulunmayan ikinci bir noktamız ise Baden şehridir. Baden termal sularıyla, sakin yaşantısıyla ün yapmış olan bir şehirdir ki gezilerimizde Baden'i de ziyaretçilerimize gösteriyoruz. Yine Avusturya Viyana'ya çok yakın mesafede bulunan Liechtenstein Şatosu da gezilerimizin içerisindeki önemli durak noktalarından bir tanesidir. Viyana şehir merkezinde görülmesi gereken çok sayıda farklı nokta var. Bunlardan bir tanesi de Prater Parkı dediğimiz parktır. Bu park Avusturya İmparatorluğu döneminde bir av sahası olarak inşa edilmiş. Fakat daha sonradan Luna Park'a döndürülmüştür. Günümüzde ise dünyanın en büyük dönme dolaplarından bir tanesi bu Luna Park'ın içerisinde bulunmakta. 19. yüzyılın başlarında inşa edilmiş olan Luna Park hala daha günümüzde popülerliğini koruyor. Yine gezilerimizde Tuna Nehri biliyorsunuz Viyana'nın içerisinden geçmektedir ve burada bulunan Tuna Kulesi dediğimiz kulede gezilerimizde katılan misafirlerimize gösterdiğimiz önemli noktalardan bir tanesidir. Tabii Viyana aynı zamanda kahvenin ve kahve içmenin de bir merkezidir. İkinci Viyana kuşatması sonrasında Osmanlı orduları çekildikten sonra savaş alanında çuvallar içerisinde kahve çekirdekleri bırakıyorlar. Bu bıraktıkları kahve çekirdekleri daha sonralar Viyanalılar tarafından toparlanıyor ve ilk defa kahve yapmayı o zaman öğreniyorlar. Viyana'da kahve kültürü 17. yüzyıl itibariyle hızla gelişmiş olan bir kültürdür. Kahveler ve kahvehaneler aynı zamanda bir kitap okuma salonları gibi de kullanılmıştır. Viyanalı ilk kalktığı zaman sabahleyin yapacak olduğu şey Viyana kahvesi veyahut da kafe melange dediğimiz kahveyi almasıdır ve güne bununla başlar ve o şekilde gününü tamamlar. Kahve kültürü Osmanlı'dan Avusturya Devleti'ne geçmiş, daha sonra ise Avrupa'nın çeşitli yerlerine yayılarak gelişmiştir. Viyana merkezde aynı zamanda ziyaret ettiğimiz yerlerden bir tanesi de Hundertwasser evleri dediğimiz yerdir ki bu Viyana'da kentsel dönüşüm 1983-87 yılları arasında yapılırken dönemin önemli mimarlarından Hundertwasser doğanın düz bir çizgi olmadığını, doğanın eğimli veya eğimli çıkışlı bir düzlem içerdiğini göstermek için doğada bulunan çeşitli materyaller de kullanarak evlerin dış dekorasyonunu ve iç dekorasyonunu yaparak farklı bir mahalle yaratıyor. Böylelikle günümüzde turistlerin en çok ziyaret etmiş olduğu noktalardan bir tanesi de Hundertwasser evleri dediğimiz evler. Biz de gezi gruplarımızla bu noktaları hep beraber ziyaret ediyoruz. Tabii ki Viyana sadece bu söylediklerimle de kalmıyor. Sanatta ve resim konusunda da son derece ön plana çıkmıştır. Belvedere Sarayı'nın içerisinde Rubens'e ait olan eserler, aynı zamanda yine Gustav Klimt dediğimiz Avusturyalıların en önemli ressamlarından bir tanesi olan bu sanatçıya ait olan en güzel eser olarak Öpücük ismindeki eseri ve aynı zamanda Gelin ismindeki eseri de bu sarayın içerisindeki bölümde sergilenmektedir. Klimt ismindeki ressam ise sanatında Varank üslubunu kullanmış, aynı zamanda realistik üsluplar da kullanmış olan çok önemli sanatçılar içerisinde sayabileceğimiz kişiler olarak ifade edebiliriz. Tabi Avusturya sanatıyla, operasıyla, kültürüyle, tarihiyle çok önemli bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Sizler için bu noktaları kısaca anlatmaya çalıştım. İnşallah gezilerimizde yine birlikte olma fırsatı buluruz. Bundan sonraki videomda sizlere Macaristan'ın başkenti Budapeşte'yi tanıtmaya çalışacağım.